Apotemi T Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soruyla geldim. Şimdi bu soru aslında klasik bir dizi sorusu. Bu arada e, soruda şeyi soruyor. dokuzuncu haftadaki hasta sayısını soruyor. Şimdi daha önce böyle bir soru çözmüşsünüzdür muhtemelen ama farklı bir şekilde çözeceğiz. Bu arada bu yorumu bana e, Dorukan anlatmıştı daha önce. Ben de bugün test çözerken e, işte aklıma geldi, paylaşayım dedim. Şimdi şöyle bir durum var. Aritmetik dizi olunca mesela A bir eşittir iki olsun, R eşittir üç olsun. Mesela ben A bire iki derdim, A ikiye beş derdim, A üçe sekiz derdim değil mi? Yani aslında bir doğrusal fonksiyon gibi düşünebiliriz bunu. Her seferinde fark üç. Yani burada bakalım bir, beş, on iki, yirmi iki noktaları sayarsak. Bak farklar dört. Burada yedi. Burada on. Sabitlenmedi değil mi? Ama bak bir fark daha alırsam üçte sabitleniyorlar. Demek ki bu ikinci dereceden bir denklemin, ikinci dereceden bir polinomun ardışık terimleri. Polinom derken tabii ki e, pozitif doğal sayılarda tanımlı. O zaman polinomu yazarsak bak P bir eşittir bir, P iki eşittir beş, P üç eşittir on iki, P dört eşittir yirmi iki değil mi? Bak farkını alırsak dört, yedi, on, üç, üç. Peki bu fark neyde sabitleniyordu? iki çarpı baş katsayıda değil mi? Mesela şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Ax kare ise türevini aldım. iki a x, bir daha türevini aldım iki a. Yani iki a'da sabitleniyormuş. Yani benim a dediğim üç bölü ikiymiş. İlk defa görenler e, sonlu farklar diye aratıp izleyebilir YouTube'dan. O zaman ben polinomu şöyle yazarım. üç bölü iki x kare artı ax artı b diye yazarım değil mi? P bire bakarsam üç bölü iki artı a artı b eşittir birmiş. Yani a artı b dediğim eksi bir bölü ikiymiş. X yerine iki yazarsam altı artı iki a artı b eşittir beşmiş. Yani iki a artı b dediğim eksi birmiş. E bu durumda a artı b de eksi bir bölü ikiydi. Ben bunu eksiyle çarpıp toplarsam a eşittir eksi bir bölü iki gelir. B de sıfır gelir. Yani polinom neymiş? üç bölü iki x kare eksi bir bölü iki x. B de zaten sıfırdı. E ben dokuzuncu haftayı merak ediyorsam x yerine dokuz yazarım değil mi? seksen biri üçe çarparsam iki yüz kırk üç bölü iki eksi dokuz bölü iki geliyor. Yani iki yüz otuz dört bölü iki geliyor değil mi? İşlem hatası yapmadım. İnşallah. E bu durumda da yüz on yedi geliyor cevap. İsterseniz kontrol edelim bu denklemi. X yerine bir yazarsam ne geliyor? üç bölü iki eksi bir bölü ikiden bir geliyor. Sağladı. iki yazarsam altı eksi bir geliyor. Yani beş geliyor. Bir de üç yazalım. yirmi yedi bölü iki eksi üç bölü ikiden yirmi dört bölü iki yani on iki geliyor. Bu da sağladı. Zaten üç noktadan da geçen bir parabol olduğu için diğerlerini de sağlayacak bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. İyi çalışmalar dilerim.